Şeref Hocam, kısa bir özgeçmiş alabilir miyim sizden? Yani Şeref KURTİŞ kimdir?
Şeref KURTİŞ Edirne doğumlu. Hayatı boyunca ticaret yapmış. Ticaretin birçok alanında iş yapmış. Fakat en uzun soluklu, en çok sevdiği, severek yaptığı, keyifle yaptığı kitap işi ve yayıncılık işini yapıyor son olarak. İşte daha önce radyo yayıncılığı yaptık, masaüstü yayıncılık yaptık, müzik market işletmeciliği yaptık, bir dönem video kulüp işletmeciliği yaptık. Yani bir boyanmadık fıstık yeşil kalmıştı, hepsine boyandık. Ama en son, en büyük keyifle yaptığımız yaklaşık 25 yıldır, 98 yılından bu yana kitap satışı ve daha sonrasında yayıncılık hayatına atıldık.
Eyvallah abi.
300'ün üzerinde kitap yayınladık ve hala yayınlamaya devam ediyoruz. Son yıllarda biraz daha hızlandık. İşte piyasa şartlarının, ekonominin kötü olmasına rağmen yayın işlerimiz bir hayli hızlı.
Soy ağacı olarak önce bir alalım, sonra diğer bölümlere biz parça parça gireceğiz.
Ya 1962 Edirne doğumluyum. Balkan kökenli bir ailenin çocuğuyum.
Nasıl gidiyor?
Edirne'de doğdum ama babam 5 yaşında Yugoslavya'dan göç etmiş Türkiye'ye. 1928 doğumlu babam da hala hayatta.
Tabii orası çok aşağıdaydı.
Böyle işte gelen gidenler selamlar.
Canlı canlı hayatın içinden.
Tanınıyor olmak güzel.
Tabii.
Bunun dışında işte hayatım hep Edirne'de geçti. Öğrenim hayatım Edirne'de geçti.
Kağıt çok pahalı zaten.
İlk başlangıcınızı nasıl yaptınız hayatın içine girerken masaüstü yayıncılıkla? O bölümü anlatır mısınız biraz?
Tabii ki yani masaüstü yayıncılık yaptık, grafikler hazırladık, gazete çıkardık. Bir dönem Aydınlık Gazetesi'nin Türk Edirne muhabirliğini yaptım. Sivas katliamı yıllarında ben Aziz Nesin'in başyazarı olduğu dönemde Merdan Yanardağ şeydi, yazı işleri müdürüydü. O dönemde Aydınlık Gazetesi günlük çıkıyordu.
Zor. Zor iş.
O günlük gazetesinin Edirne temsilcisi bendim, Edirne muhabiri.
İş yapmak zor. Ben şöyle bir yapım var.
İşte da o ama aynı zamanda masaüstü yayıncılık da yapıyorduk bir yandan Murat Savaş arkadaşımla birlikte.
Kolay kolay Türkiye'de bu yani şirket bulmaz. Son girişimlerden de bu kadar kolay şirket açıyorsun da kurtulmak imanın gevriyor.
Daha sonra işte aynı dönemde müzik market işletmeciliği yaptık. Daha sonra baktık ki bu yer çok güzel bir yer, konum itibariyle çalıştırdığımız dükkan.
Neymiş tasfiye halinde 3 sene boyunca şey ödetiyorlar sana neredeyse.
Fast food yaptık oraya. Bir uzun yıllar fast food işletmeciliği yaptık ve aynı yıllarda radyo yayıncılığına da başladık.
Muhasebeci bilmem ne borç şey vereceksin.
Edirne'nin
Ya abi saçma sapan ya.
ikinci radyosunu ortak olarak kurduk.
Neymiş bu?
Daha sonra
Bir sigara
İsmi neydi?
ben önce bir Kırkpınar FM'de ortaklığım vardı.
alabilir miyim? Var değil mi?
Daha sonra oradan ayrılarak ben Serhat FM kurdum 1993'te.
İşte kahve içerken aklıma geldi. Bak şu abiden şey Yapabilirim.
O Oğlum,
Veriyorum sigaranı arkadaş.
İzninizle.
estağfurullah, izin sizin, olur mu?
Eyvallah.
Eyvallah. Daha sonra işte oğlumun adıyla radyonun adı birdir. Önce radyo, daha sonra radyo varken oğlan doğdu ve oğlana da radyonun adını verdik.
İçmiyorum ben aslında. Öyle şey çok nadir.
Serhat Fm'i daha sonra Kırklareli'ne kurduk. Kırklareli'nde hala yayıncılık devam ediyor. Daha sonra işte RTÜK yasaları bilmemler falan filan, biz yasalardan biraz korktuk.
Kahve oldu. Geçen epey oldu bir bira içerken.
Sert bir yasaydı ki bugün hala uygulanmıyor o yasa.
Yani zaten arandığı yerler o
O yasa
Ya pek
sınırlı.
kusursuz uygulanıyor olsa
aradığım da değil ya. Şimdi tatildeyim diye yoksa
Genel anlamda öyledir.
Türkiye'de açık radyo ve televizyon kalmaz.
yani bir sene iki tane şimdi iki tane üç
Evet, doğru. Çok doğru.
Ama maalesef günümüzde Radyo Televizyon Üst Kurulu
tane.
Biz günde bir paket içiyoruz.
reklam payı adı altında radyo ve televizyonlardan para almanın dışında bir de sansür elinde makas, sansür mekanizması çalıştırmaktan başka hiçbir işe yaramıyor.
O şey ya alışkanlıktan herhalde. Yani ben aramıyorum şeyi. Gideyim sigara aramam yani.
O yüzden 2 ay üst üste Radyo Televizyon Üst Kurulu'na reklam gelirinin %25'ini ödemediğini anda şak diye güvenlik şubeye yazı yazıyorlar. Kes kardeşim bu adamı yayınlıyorlar, kesiyorlar. Yani o yasa bizi çok korkuttu.
Ne olacak bu memleketin hali? Ümitsizim ben çünkü ya.
Dedik radyoyu kapatırken Best FM'in Edirne temsilciliğini aldık.
Yani hala inanın bana hala Mike Tyson'dan böyle 20 round dayak yemişim.
Best FM Muhasebe Müdürü Edirne'den bir arkadaşımızdı. Dedi ki madem kapatıyorsun, kapatma, bizim yayınlarımızı burada sen ver.
Bir kendime daha gelemedim. Ben şimdi daha kendime gelemedim. Bana ne oldu?
Uzun yıllar Best FM'i verdik. Best FM temsilciliğini yaptık.
Ülke nasıl toparlanacak?
Daha sonra kitap okurluğundan biz kitap işine başladık.
İflas. Şu anda iflastayız. Para, para
Tamamen tesadüf.
Kaç yılıydı o?
dinleniyor, sonra döviz niye artmıyor falan. Alenen para dilenmeye gidiyorsun ya.
1999 rahmetli Cengiz Varıntopu belediye başkanıydı.
Şu anda mecbur yani.
Bir İzmir seyahatinde işte Ahmet Nesinlerle birlikte Şevki Çaba diye bir arkadaşla tanıştık İzmir'de merhum.
Yakında emeklilik maaşı zam mam diyoruz da taşıyıcılar da ödenemez duruma geçti.
Oradaki gazeteciler odasının başkanıydı o arkadaş.
Bunlar zaten piyasaya
Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey var mı?
Kelepir kitap evleri kuruluyordu o yıllarda bolca.
Asgari emekli olana şey yapmadı, zam yapmadı.
Ya işte dedi, ben Kiraz Festivali'ne gittim dedi.
Bir şuna yaptı, bir şuna var mı yani?
O bir hayli güzel dedi Kiraz Festivali. Sen dedi cabbar adamsın, uyanık adamsın. Nedir dedi bu işi kotarırsın.
Valla 7500 lira emekli maaşı, 7950 lira vardı bu ay.
Kırkpınar'da dedi bir yer ayarla dedi, gelelim dedi, Edirne'de yapalım dedi. Dedim tamam, aracı olurum.
Böyle mi geldi?
Aha.
Geldik Edirne'ye döndük.
Bana gelmedi.
Hayır, gel 7950,
Ne kadar? 79.
Başkanla konuştuk Cengiz Varıntopu'yla, dedim böyle böyle bir yer istiyorum.
7500.
Bana 7500.
Kitap satışı yapacağız burada.
Yani çok da böyle şey yapmadım.
Ya Kırkpınar'da kitap olmaz ama dedi, madem sen istiyorsun dedi olur.
Araştırdım. Başka bir yerden sorarsın.
Dedim ya böyle böyle bir dernek işi, odanın işi.
Garanti Banka olsun, öyle havaleler şunlar bunlar.
Bana 7500 Ben de asgariden emekliyim.
Neyse bize güzel bir yer verdi orada. Ama Şevki, Çaba Şevki'nin diğer adı da Çamur Şevki'ydi.
Yani asgariden
Şevki'ye bir türlü ulaşamıyoruz. O zaman cep telefonları böyle yaygın değil.
zam olacağım da o var diye 1400 yani öyle.
Ya Şevki nerede yok, Şevki nerede yok.
Anlamı
Onunla haber saldık, bununla haber saldık. Adama ulaşamıyoruz. Ulan ne yapacağız, ne edeceğiz?
Yılmazlar
En iyisi dedik.
Ama bir şeyler zaten önemli olan askeri şimdi mesela askerliğimi Türkiye yaptım ben 84'te.
Onun yanında bir tane tüpçü vardı. Tüpçüye ulaştık bir şekilde. Tüpçüyü aradık. Dedik arkadaş nerede bu adamlar? Ne oldu? Çok büyük bir depo ama.
Ben uzun yıllar Bağkur'a dedim.
Buradan daha büyük bir depo. Ağzına kadar kitap dolu.
Son 4-5 yılı falan işte Ben de Hayrettepe'ye geçtim Eskişehir'de.
Vallahi dedi onlar battı. Ne? Battı. E ne yapacağız?
O şekilde yani 9 yıl işliğim vardı benim.
Dedim, yapılacak bir şey yok. Bu arada Kırkpınar başladı. Pazartesi, salı.
Belirtirim. Ben Almanya'dan geldikten sonra buradaki yaşamam var.
Zevahir'i kurtarmam lazım. Başkana mahcup olacağız. Adam bize yer vermiş.
Askeriye 2008'de geldi ama benim bu şeyim bunları Almanya ile birleştirerek sürü olarak birler ülke başladı.
Tabelalarını bile asmışız. Cevat bizim Keke Cevat tabelalarını yazdı, yapıştırdık. Ufak bir eksiklik var, kitap yok. <laughs>
Almanya'daki tarihini belirttiler. Benim işler Bağkur'a verildi ama Almanya'daki haklarım duruyor hala.
Neyse İstanbul'da ilişkili olduğumuz arkadaşlar var. Onları aradık telefonda. Dedik ya böyle böyle bir iş aldık başımıza.
Ha, anladım. Yani Almanya'dan da şimdi 67 yaşından sonra
Ne yaparız, ne ederiz? Yardımcı olur mu? Ya dediler gel. Kolay. Neyse bindik otobüse gittik.
Daha o yaşa gerçekten ama 67 Evet.
Otobüsün arkasına aldık 5-6 koli kitap bagajına.
Hocam 60 yıl oldu zaten ya.
Getirdik onları açıyoruz.
Böyle sordum çok Almanya'da yaşayan bir ülke.
İşte masalara koyduk falan. Bir yandan kitapları açmaya başladık. Bir yandan da müşteriler kitap almaya başladı. Ben şaşırdım kaldım dedim ya Kırkpınar'da insanlar bu kadar ilgili miymiş kitapla?
Hocam insan yaşlandıkça yaşam ömrü
Değil mi?
Ama işte o zaman
her geçen yıl biraz daha uzuyor. Bu da bir gerçek.
pardon.
Şey Tabii tabii.
Efendim Başar.
Yani sağlıklı beslenme, stresten uzak yaşayabilme bunların hepsi etken tabii.
Buyur. Tamam.
Şimdi benim abim var Almanya'da. Ben emekli oldum diye o koyu AK Partili.
At, at, at hemen.
Diyor ki bana bak diyor seni kaç yaşında emekli ettiler falan diyor.
Söyler söyler. At, at ben onu atacağım şimdi.
Mesela ben 2012'den beri
Hadi görüşürüz. Sonra abi
ama şeyi düşünmüyorum. Ya bu ülkede gel de yaşa.
oradan iki ayrı arkadaştan kitap aldık.
Bu ülkede yaşamak öyle kolay değil.
Eve döndük. Bir taraftan kitapları satıyoruz.
Burada ben bir şey zaten ben ne diyorum?
Bunlar dediler ki giderken, dediler bak hızlı satılırsa telefon et tekrar göndeririz.
Benim de benim Bağkur'da dedim ki yani Bağkur'da Avrupa Evet.
Yani koyarız otobüsün altına göndeririz. Peki dedik. Aykut hayatta, Mehmet Çerçi vefat etti.
Yurt dışında estağfurullah. Burada yaşanan bir sorunun karşılığı orada inanın oradaki bir sorunun burada geçen bir sene oradaki bir seneyi falan kazandırıyor.
İki arkadaş. İkisini de arıyorum. İkisi de tamam abi deyip sallıyor. İkisi de tamam abi deyip sallıyor. Neyse. Kırkpınar'a yaşadık bitti. Çok az kitap kaldı elimizde.
Yurt dışında yaşayıp da bakış açısı bu olan insanlara ben şaşıyorum.
2 koli kadar. Geldik radyoya.
Şaşırıyorum.
Radyo o zaman tam bizde ikinci katta, üçüncü katta.
Nasıl böyle her şey güllük gülistanlık görüyorlar?
Koyduk kitapları, açtık böyle, dizdik.
Abi çoğuyla konuşmuyorum zaten. 2-3 tane var.
Artık kitaplarımız var.
Amerika'da akrabalarım var, oradan çok konuşuyorum.
Biraz sonra dön telefon çaldı. Arayan Mehmet Çerçi.
Avustralya'da var.
Abi yurt dışı kargoya 5 koli kitap verdim.
Avustralya'da öyle değildir ama. Ne kadar uzağa gider, uzaktakiler daha iyi.
Onları al. Mehmet, bayram geçti çalkınaya kıçına.
Uzağa gidebilenler, bunu başarabilenler biraz daha farklılar.
Ben kitapçı değilim oğlum. Ne yapacağım ben 5 koli kitabı?
Amerika falan biraz Ama Almanya'yı çok mesela
Abi sen değerlendirirsin, satarsın bir şekilde. Satınca sen bizim paramızı ödersin, mağdur etmesin bizi.
Almanya'daki yaşayan Türklerin bakış açısı
Dedim oğlum ben dedim almam kargoyu, bırak kargoyu geri gitsin.
yok. Yani burada bir kentte uyum sorunu yaşayacak insanlar söylüyorlar.
Yok abi bana gönderme gözünü seveyim, sen onları değerlendir. Aykut aradı. Abi işte 6 koli kitap koydum otobüsün altına, onları al.
Şey yani gösteriş, çekici, yani
Eyvah emrivaki. Onları da aldık. Radyoda dönmeye kalmadı kitaptan.
onlara ama olmuyor.
Ulan ne yapacağız, ne edeceğiz, nerede satacağız bunları?
Adam yola çıkıyor, araba çekiyor.
Kitapçı değiliz biz, radyo yayıncısıyız.
Yanına 3 Oy bağlıyor. Yolda artıyor.
Ulan ne ederiz? Günan bizim şey dedi. Ya dedi kolay dedi ya.
Tabii ki bu ülkede işte araba alırken çok araba alamıyoruz da bir arabada devleti almıyor.
Topla dedi hepsini dedi. Gidiyoruz dedi Enes'e. O zaman barakalar.
Onun için daha ucuza alıyor.
Bulduk bizim Kürt Halit'i.
Tabii canım. Ev alırken, araba alırken.
Kapkaravanı çalıştırıyor o zaman. Dedik aga biz geldik. Ne yapacağız?
Ya bilmiyorum yani.
Burayı açın dedi. Çekin kablomuzu, elektriği de alın dedi.
Ya ben işte az önce söylediğim gibi ya hiç çevremde insanların da olması, onlara biraz belli bir süre kardeşim yani kesinlikle bazı şeyleri kabullenmediklerini gördüğüm için artık bırakmışım yani.
O ondülinlerden var orada kenara atmışlar. Tertemiz ondülinler. Ondülinlerden bir tane tezgah yaptık ama kitaplar böyle duruyor. Tam bir kitap standı oldu. İşte denk geliyor. Bir yandan kitapları aynı Kırkpınar'daki manzarayı burada yaşıyoruz.
Tartışmayı, bunu bırakmışım. Yani demek ki
Bir yandan kitapları açıyoruz, bir yandan insanlar kitaplara hücum ediyor.
böyle yani bu insanların bakış açısı bu.
Öyle keyifli bir satış o yıllarda.
Bunu değiştiremiyoruz. Kesinlikle değiştiremiyoruz. Gel burada yaşa diyorsun bana 6 ay yaşa fazla değil.
Hay Allah. Ne kadar güzel, ne kadar bereketli bir iş.
Yani ben de tüm ahbapları benim diyorum.
Ve ondan sonra sürgit devam etti böyle.
Tabii 6 ay yaşa.
Tamamen içine girdiniz kitap olayın.
Evet. Daha sonra işte 2002 yılı sanıyorum.
Ama şey yani
Yani Cengiz Varnatopu'nun
duvara duvara
belediye başkanlığını İstanbul'dan iki arkadaşımla birlikte Edirne'de 600 metre çadır kurduk belediyenin önüne.
Evet. İki, iki. Herkes herkes.
İlk böyle önemli bir kitap fuarını yaptık işte. O kitap fuarında Selibileri, Duygu Asena, Bedri Baykam, işte Aydın Ilgaz ve çok önemli yazarları orada konuk ettik.
bu adam bana diyor ki o kadar şey olmuş ki mesela çok kitap okuduğunu falan iddia eder abi.
Orada tamamen
Tabii okumayı da geç keşfetti ama okumuş.
bizim kendi özverilerimizle,
Ki Edirne'de ilk yani o.
kendi özverilerimizle, kendi çalışmalarımızla belediyenin çok önemli desteği olmadı bize yer vermenin dışında.
Ama hala bana o da şey nazarlar bir madde var. Şimdi ona devamlı mesaj atıyor. Abi bitti diyor nazar.
Ama ne oldu biliyor musun? Davul bizim sırtımızda, tokmak belediyenin elinde oldu.
Dedim ki
Tabii.
Bütün hamallığı, bütün işkenceyi biz yaptık.
düşünsene ya bu adam da adama inandı ya.
Ben çeklerimi de orada bu çadırcılara, işte fuar organizasyonu.
Çok da canım o da farklı paylaşımlar vardı ki işte beni almıştı ya.
Fuar ara bölgelerde Edirne'de işte marangoz arkadaşlara yaptırdık falan.
Adam gördüm bir miydi?
Ya amatör bir ruhla profesyonel bir iş çıkardık.
Değil mi? O, ben ona mesajlar attım.
Çok güzel oldu. Fakat devamı gelmedi. İşte orada da yine politika girdi.
Yanıtlamıyor. Yok WhatsApp'tan.
Her zaman politika girer.
Mesajlar bana.
Yani bir de bizim adamız çıkmış solcuya, geri vitesi yok bu iş.
Ya abi
Her yerde adımızı lekeleyen insanlar bir sürü.
Jelibon madeni var Türkiye'de yeni olan Antalya'yı tavsiye ediyorum diyor.
Ondan sonra işte
Hocam ya anlatıyorlar.
önce
Bugüne kadar görmedik yani bugüne kadar iyi dostlarımızı bunlardan
postanenin arkasında eski Üçler Lokantası'nın olduğu yerde. Daha sonra Saraçhane Caddesi'nde İş Bankası'nın karşısında.
bir şey olmadıysa bir şey olmuştur.
Daha sonra işte Keşan'da, Uzunköprü'de, Malkara'da bilmem
Ya böyle bir mantık bir köy olmaz.
Bir şey olmasa da bir şey oldu.
nerede küçük küçük kitap fuarları şahsi çalışmalarımızla.
Ya doğrusu yani ve bunlar ülke yönetiyorlar. Ülkeyi yönetiyor.
En son işte Çorlu Belediyesi'nde uzun yıllar belediyenin ana girişinde, fuayesinde,
Ha, yönetiyor derken tabii bu ülkede biz yaşıyorsak tabii ki. Yani ucu bize dokunuyor
İl ve ilçelerde bayağı
il ve ilçelerde kitapçılık yaptık.
tabii ki beni yönetemezler.
Evet.
Olarak ama bu ülkeyi yönetiyorsa, ben de bu ülkenin bireyiysem
En son yine memleketimize döndük. Yayın yapmayı sürdürüyoruz.
Böyle bir raddeye gelmiş ki ben artık ülke yöneteyim, vatan
Şimdi şeyi soracağım işte bu kitabın vitrin bölümü sizin anlattığınız. Peki bu basın bölümüne ne zaman geçtiniz?
tüm cahilmiş, bilmem eyalemiş,
Onun öyküsü nedir?
Biz 2002 yılında ilk Mustafa Hatipler'in 3 tane kitabını basarak başladık bu işe.
bölgeyi kapatalım, o bölgeyi kimse istemiyor olmasın. Bizde.
Daha sonra Hasan Aktaş diye bir hocamız vardı Trakya Üniversitesi'nde.
Ben razıyım. Ama
Onun birkaç kitabını yayınladık.
eyaletlere de böyle.
Onun Semender diye bir dergisi vardı. Onu yayınladık.
He? Bence en güzel yol o.
Ama yayıncılık o dönemde bizim için ikinci plandaydı.
Herkes hak ettiği gibi yönetilsin.
Daha çok kitabın satışıyla ilgiliydik.
Bunun sonu inanın hala
Sonraki yıllarda yayın öne geçmeye başladı.
demokrasi eşiği bu kadar düşük olan bir milletin doğal akıbeti hala bir kocalama dönemlerindeyse, hala demokrasinin eşiğinde ilerleme kaydedemiyorsak, hala feodal kalıplarımızdan, izlerimizden
Şu anda at başı gidiyor ama yayın işi bizim için daha önemli. Yani gelecek nesillere, gelecek yüzyıllara eser bırakmak çok keyifli bir iş.
Evet, öyle bir sürece geldiniz ki artık Ceren Yayıncılık bir marka oldu gibi yani.
kurtulamıyorsak o zaman en doğrusu artık risk almak.
Evet, yani çok önemli yazar dostlarımız, çok önemli kitaplar
Yani bunun başka çıkışı yok. Başka o
Birçok ismi ortaya çıkardınız o
yayınladık. Evet,
adımla sandalye
süreçte.
yani
çok severim ben. Satranç felsefesinde başlangıç, açılış çok önemlidir.
bizim için en önemli olan Trakya, Balkanlar, Rumeli, bu bölgenin kitapçısıyız ve yayıncısıyız biz öncelik olarak.
Açılışta birkaç hamleyi ihmal ettin mi ortada sıkışırsın. Dersin ki ya niye bu
Hı hı.
Ya bu bölgeyle ilgili nokta koyan insanın eserini değerlendirmekten yanayız.
böyle oldu falan dersin. Ama böyle bizde o tarihi süreçler ıskalanmış.
Bu arada yayınladığım tüm kitapları, akademik kitapları hariç yayınladığım tüm kitapları önce ben okurum.
Geriye dönüp de o şeyleri, o eşikleri, o şeyleri atlayalım, geçelim sırf batıya öykünerek, bunu yarın bir yaşanmış toplumlara öykünelim bilmem ne şey yok.
Sonra yayınlarım. Yani çok keyifli bir iş. Biz çok severek yapıyoruz.
Altyapı yok.
Kaç kişi oldu şu durumda?
Hep üst şeyde bakarız altyapıya ama insanda altyapı çok önemli.
Trakya'da ortaya çıkardığınız yazar, kitabını bastığınız yazar.
En az 30-40 tane yazarımız var.
Altan Bey çalışmış hocam. İnsanlarda altyapı vardı.
Çoğu alınganlık gösteriyor. Bazen birini unutuyoruz, bilmem ne oluyor falan paylaşımlarda, sosyal medya paylaşımlarında falan.
Kadro inşa ettiler.
Batı'da nasıl öykünecek? Adam ne dedi?
Ama biz en doğru çıkışı son talikayla yakaladık.
Evet.
Amerika'daki bütün hesaplarını deşifre ederim dedi.
Yani o bize de
Ne yapabilir bu adam?
Evet.
7 baskı yaptı kitap ve
Nasıl öykünebilir?
Evet.
Ve Ceren
hala
Ya biz halk olarak
Yayıncılığı tanıtan kitaplardan biridir o.
Ha yani halk olarak tabii.
evet. Daha sonrasında işte Edirne Kırmızısı, Son Talika,
Ya o biraz da şey, ben hani şey de
Bak İsveç'e de öyle yapacağım, böyle yapacağım dedi.
Suyun Öte Yakası, Balkan Savaşlarında Trakya, çok güzel, çok önemli çeviriler yayınladık.
Hemen yumuşadı. Orada bir iki tehdit geldi. Oğluyla ilgili medya da yaptı.
Mesela Osmanlıcadan çeviriler var.
Oğlunun şeylerine
Şu ara işte dünya klasiklerini de ufak ufak yayınlamaya başladık.
soruşturma açacaklardı. Böyle bir iki haber medya
İşte
Son bir şey var, Mustafa Bey herhalde katıldı.
servisi falan hemen geri adım attı. Hemen.
Siz Mustafa Mutlu'nun
Ya ben muhalefeti de biraz biraz değil de
evet, Vatan Gazetesi'nin uzun yıllar başyazarlığını yaptı.
Ya hocam muhalefet yok ya.
Daha sonra Ulusal Kanal'da Kral Çıplak diye bir televizyon programını sundu.
Utandırdı ya. Utandırdı ya. Abi nesi bunun? Ya diyorum ya sana bireysel demokrasi inan bana genlerde en demokratik olduğunu iddia ettiği aile içi yaşamına bak görürsün ya.
Mustafa Mutlu'nun daha önce yayınlanmış 4 kitabını biz yayınladık aynı anda. Bu kitapların 2 tanesi Kırmızı Kedi yayınlarından, 2 tanesi de Doğan Kitap'tan çıkmıştı.
Biz farklı
Telif hakları...
bir nevi ulusala
buralarda
Evet, telifler orada bitince Mustafa'nın iyi dostum, arkadaşım, ya Hiç olmamasından iyi dedi.
Ya. Hiç yani.
Sen dedi bunları devam ettir.
En demokratik olduğunu iddia edenler bile böyle yani karşı düşünceye çıkıyor.
Kitaplar senindir. Hadi yayınla bakalım. Yayınladık. Güzel geri dönüşler alıyoruz. Yani bizim için okurun memnuniyeti çok önemli.
En saygısı yok. Adam diyor ki size
Hı hı.
Çok güzel geri dönüşler alıyoruz yayınlarımızdan, kitaplarımızdan.
katılmıyorum ama düşündüklerinizin için elimden gelen her şeyi yapacağım diyor.
Kaçıncı yılınız şimdi? Kitap satışıyla basım süreci.
Bizde öyle değil ki. Ya biz yanlış.
99'u milat kabul edersek 99, 2009, 2019 hemen hemen 25 yıl.
Sen otorite biziz. Ben karar veriyorum. Siz yanlış diyor. Evde bile öyle.
Hocam uzun uzun bir
24. yıldayız.
Yani bizim yetişme tarzımız mı ne ben
dönem diliyorum.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
yani suyun içinden çıkamıyorum.
Umarım
Başarılar diliyorum size.
Birkaç jenerasyon ölmesi lazım.
güzel bir röportaj olmuştur.
Arada uçurum var ama yok yani.
Bizi tanımak isteyen arkadaşlara doğru fikirler verebiliriz inşallah.
Yok. Bakıyorum şimdi eğitimciler, eğitim yok zaten.
Vallahi Trakya Edebiyatı denince sizin adınızdan söz etmemek mümkün değil.
Öğretimde kitabın öğretim eğitim değil.
Ceren Yayınlarından söz etmemek mümkün değil. Bu röportajı yapış amacımız da o yani.
Evet, teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum.
Sağ ol.
Şeyi çok iyi yaptılar işte bu.